Açıklama geliyor. Parti sözcüsü Ömer Çelik kürsüye çıktı.
Aziz milletimize bir kere daha AK Parti kadro, kadroları olarak en içten muhabbetlerimizi ve saygılarımızı AK Parti Genel Merkezi'nden arz ediyoruz.
İzliyoruz.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. İnşallah AK Parti'nin iradesiyle ortaya çıkan demokrasi, özgürlük, milli irade şiarıyla yükselen yeni Türkiye nice on dokuz Mayıs'lara hep öncekileri geride bırakan daha büyük umutlarla, daha büyük şevklerle ve daha büyük vizyonlarla girecektir. Bugünlerde hepimizin beraber yaşadığı bir süreç var. Türkiye Cumhuriyeti'nin biricik varlığımızın tehdit altında olduğu bir dönemde bir takım teröristlerin milli birlik ve kardeşliğimizi, ülkemizi tehdit ettiği bir dönemde kahramanca terörle mücadele eden kardeşlerimiz var. Şehit oluyorlar. Canlarını bu ülke için feda ediyorlar. Bir kere daha AK Parti kadroları olarak bütün şehitlerimize rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Cenab-ı Allah onları en büyük mükafatlarla mükafatlandırsın. Gazilerimize saygılarımızı arz ediyoruz. Biz bu toplantıları yapabiliyorsak, Türkiye'yi yönetenler, Türkiye'de işinin gücünün peşinde koşanlar, sokaktaki vatandaş huzur içerisinde yaşayabiliyorsa bu onların fedakarlıkları sayesindedir. Kendilerine saygılarımızı sunuyoruz. Şehit ailelerine ve gazi ailelerine en içten saygılarımızı arz ediyoruz. Hususen geçen gün tonlarca bombanın patlatılması sonucunda Diyarbakır'da şehit olan vatandaşlarımıza rahmet diliyoruz, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Kuşkusuz AK Parti'nin ortaya koyduğu irade Türkiye'de mahzun olunmaması gerektiğini, Türkiye'nin önünün açık olduğunu gösteren bir iradedir. AK Parti bu bina, AK Parti'nin bu genel merkezi tarihin seyredildiği değil, Türkiye'nin siyasi tarihinin yazıldığı ve dünyanın siyasi tarihine katkıda bulunan bir merkezdir. Ve tarihi yazan bu kadro, tarihi yazan bu kadro, kurucu liderimiz, kurucu genel başkanımız, liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin yepyeni ufuklara ulaşmasını sağlamıştır. Bir kere daha buradan liderimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımızı arz ediyoruz.
Vakit kaybettiren, boş yere uğraşmak zorunda kaldığımız bir tartışma devam ediyor. Geçen günde mecliste bu tartışma devam etti. Bu tartışmayı kapatmanın zamanı gelmiştir. Tartışmayı muhalefet partileri şöyle yürütüyorlar. Cumhurbaşkanımızla AK Parti kadroları arasında nasıl bir ilişki var? Bunu tek cümleyle bitirmenin zamanı gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızla, zatı devletleriyle, liderimizle, kurucu genel başkanımızla AK Parti kadroları arasında bir bilim bile mesafe yoktur. Dün olmamıştır, bundan sonra da olmayacaktır. AK Parti deyince dünya markası olmuş bir siyasi partiden bahsediyoruz. AK Parti kurulduğu zaman liderimiz, kurucu genel başkanımız AK Parti bir dünya markası olacağı dediği zaman bununla ilgili yüzlerce tartışma çıkmıştı. Ama gördük ki hem bir siyasi fikriyatı olan hem de kitle partisi olabilen ve dünya siyasetinde iktidarda olmasına rağmen sürekli büyüyebilen, iktidarda olmasına rağmen politikalarını sürekli reforme edebilen, kendisini güncelleyebilen bir kadronun ortaya çıkardığı bu parti, Türkiye siyasetinin gelmiş geçmiş en büyük markası olduğunu tescil etti. Bu arada da bir dünya markası olarak referans verilen ve takip edilen bir siyasi organizasyon olmaya devam ediyor. Fakat AK Parti sadece bir siyasi parti değildir. AK Parti bizim tarih içerisindeki kutlu yürüyüşümüzün, büyük yürüyüşümüzün bu zaman dilimindeki en güçlü nefesidir. Bu sebeple siyasi sınırlarımızın çok ötesinde şehitlerimizin bulunduğu büyük medeniyet coğrafyasında referansların merkezini oluşturan bir partidir. Referansların merkezini oluşturan bir siyasi kadrodur. Herkesin kendisi için dayanak bulduğu, herkesin kendisi için ışık bulduğu, herkesin kendisini dikkatle takip ettiği bir siyasi kadronun vizyonunun adıdır AK Parti. Bu güçlü nefes, bu coğrafyayı tarih yapan, bu coğrafyayı bize vatan yapan, bu milletimizi millet yapan, tarihin, dinamiklerimizin demlenmiş halidir. Bunun siyasi vizyona dönüşmüş halidir. Geçmişimizle geleceğimiz arasında, dün yapılanlarla bundan sonra yapılacaklar arasında en sağlam köprü, yegane köprü olarak AK Parti bugün de ilk günkü gibi dimdik ayaktadır ve dimdik ayakta olmaya devam edecektir.
Milleti millet yapan değerler, bu coğrafyayı bize vatan yapan değerler AK Parti'nin siyasi fikriyatında tebellür etmiştir, kristalize olmuştur. O sebeple AK Parti sadece bir siyasi partinin iktidara gelmesi için uğraşan bir siyasi kadronun partisi değildir. AK Parti bizi millet yapan değerlerin, bu coğrafyayı bize vatan kılan değerlerin korunduğu, tarihten itibaren geleceğe taşındığı büyük bir yolun adıdır, büyük bir yürüyüşün adıdır. Bu sebeple biz AK Parti'de siyaset yapanlar, biz AK Parti'de siyaset yapanlar Allah'tan ve milletten başka talimat almayan bir kadroyuz. Takip ettiğimiz bu yol bize milletin emanetidir, milletin emridir. İktidara gelirken başkalarının sözünü dinleyip iktidarda kulaklarını millete sırt çevirerek siyaset yapanların dönemi bitmiştir. AK Parti iktidara gelirken nasıl ki millete ses vermişse, milletin sesine kulak vermişse, gözünü millete dikmişse, iktidarda olduğu sürece de milletle nefes alan, sürekli olarak kulağını millete diken bir kadronun partisi olmaya devam edecektir. Çeşitli aşamalardan geçtik. Çeşitli aşamalarda büyük sınamalara, büyük meydan okumalara karşı bu kadro direndi. Ama biz şunu biliyoruz. Biz kürsüde olanlar değil. Biz kürsüde olanlar protokol icabı ön sıralarda oturanlar değil. Adı sanı bilinmeyen, toplantılarda en arkada oturanlar, mahalle delegelerimiz, mahalle temsilcilerimiz, o mahallelerde direklere bayrak asanlar, o seçimlerde adı sanı bilinmeden sadece bir teşekkür bile almadan bu millet için, AK Parti davası için koşturanlar bu başarının gerçek mimarlarıdır, gerçek sahipleridir. O sebeple resmiyete dayanan bir protokolde bizlerin adı sayılsa da eğer hakikate dayanan bir protokol yapılsaydı cümleye ilk önce mahalle temsilcilerimizden başlamak gerekirdi. Bu vesileyle bütün teşkilatımıza da AK Parti Genel Merkezi'nden sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Yeni bir aşamadayız. Kongreye gidiyoruz. Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız aday olmayacaklarını açıkladılar. Kendilerine şimdiye kadarki Genel Başkan ve Başbakan olarak AK Parti'nin bir değeri olarak verdikleri hizmetten, yaptıkları çalışmalardan dolayı bir kere daha bu toplantı itibariyle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kurucu Genel Başkanımızın, liderimizin Cumhurbaşkanı olmasından sonra Genel başkan seçilmesiyle ilgili prosedür, orada bir mekanizma oluşmuştu. Bu mekanizma yeni genel başkanımızın, yeni genel başkan adayımızın kim olacağıyla ilgili istişarelerde de aynen uygulanmıştır. Bu bakımdan ana kademe il başkanları, il kadın kolları başkanı, il gençlik kolları başkanı, büyükşehir ve il belediye başkanları, İl Genel Meclisi başkanları, Büyükşehir Me- Belediye Meclisi başkan vekilleri, kurucularımız, M K Y K üyelerimiz, M Y K üyelerimiz, Merkez Disiplin Kurulu üyelerimiz, Merkez Demokrasi ve Hakem Kurulu üyelerimiz, Siyasi Erdem ve Etik Kurulu üyelerimiz, Kadın Kolları M K Y K'mız, Gençlik Kolları M K Y K'mız ve tabii ki çok sevgili, çok değerli milletvekillerimizin bu istişarelerde gösterdikleri katılımla bu istişarelerin neticesinde bir tablo ortaya çıkmıştır. Ve çok değerli bir arkadaşımız büyük bir mutabakatla İzmir Milletvekilimiz, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım Genel Başkan adayı olarak seçilmiştir.
Aynı sudan içmişiz biz, aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir,
Başarılarıyla, başarılarıyla bütün bakanlık hayatı boyunca, siyaset hayatı boyunca AK Parti'nin kurucusu olarak bu kadroyla birlikte yola çıkan ilk değerli arkadaşlarımızdan bir tanesidir kendisi. Başarılarıyla, hizmetleriyle, hava yolunu halkın yolu yaptık sloganıyla millete dokunan, milletle beraber yürüyen, milletle beraber siyaset yapan çok değerli bir siyaset adamı, çok değerli bir devlet adamı olarak bugünlere gelmiştir. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli makamlarından bir tanesine, AK Parti Genel Başkanlığı'na adaylığı, bütün bu bahsettiğim büyük istişarenin neticesinde büyük bir mutabakatla ortaya çıkmıştır. Çok şerefli bir görev, kendisini kutluyoruz. Cenab-ı Allah birlik içinde, dirlik içinde, kardeşlik içerisinde ilk günkü olduğu gibi hiç yorulmadan, yorulmayı ayıp sayarak, yorulmayı bir utanç vesilesi sayarak Cenab-ı Allah'ın bizim son nefesimizi millete hizmet makamında almasını dileyerek bütün arkadaşlarımızın adına kendilerine hayırlı olsun diyorum. Allah mahcup etmesin, Allah başarılarını artırsın. Tebrik ediyoruz. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz.
Bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Alaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir.
<clears throat> Evet, şimdi aklıma bir şey geldi. Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi. <clears throat> Sonra dönmüş demiş ki topluluğa, buraya çıkarken konuşmamı bir Allah biliyordu, bir ben. Şimdi artık Allah biliyor. <laughs> Çok değerli dava arkadaşlarım, aziz milletim, değerli basın mensupları. Sözlerimin başında on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı, bayramımızı milletçe kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan uğruna canlarını seve seve feda eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Gazilerimizi şükranla anıyorum. Çok değerli yol arkadaşlarım, partimizin on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da doğan, milletimizin bağımsızlığını müjdeleyen güneş gibi on dört Ağustos iki bin bir tarihinde milletimizin aydınlık geleceğini müjdeleyen bir meşale olduğunu bu vesileyle bir kez daha milletimle paylaşmak istiyorum. Hepinizin yakından takip ettiği gibi yirmi iki Mayıs, yani bu pazar günü ikinci olağanüstü büyük kongremizi gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili bütün parti teşkilatımız, mahalle temsilcisinden genel başkanına ve bütün kademelerdeki mensuplarımız canla başla hazırlıklarımızı büyük bir oranda tamamladık. AK Parti demokrasi şölenine, büyük kongreye hazır. Kurucularından biri olmaktan her zaman büyük bir onur duyduğum AK Parti'nin genel başkan adaylığına layık görülmek benim için onurların en yükseğidir. Aynı zamanda da çok büyük bir sorumluluktur. Kongrede görevi devredecek olan Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na bugüne kadar vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Partimiz adına, milletimiz adına teşekkür ediyorum. Kendisi partimizin kurucu genel başkanı ve lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan devraldığı bayrağı bugünlere başarıyla getirmiştir. Değerli yol arkadaşlarım, aziz milletim, kongreler, parti kongreleri birer demokrasi bayramıdır. Ancak AK Parti kongrelerini diğer partilerden ayıran bir özellik vardır. O da AK Parti kongreleri ayrışma nedeni değil, kardeşliğin, bağların, birlikteliğin daha da kuvvetlendirilme vesilesidir. Bu kongremizin de çok daha fazla birbirimize kenetlenerek kutlu yürüyüşe devam yolunda bir kararlılık ortaya koyacağına yürekten inanıyorum. Bu süreç içerisinde az önce Genel Başkan Yardımcımızın da ifade ettiği gibi partimizin demokrasi geleneğinde olan istişare süreçleri büyük bir başarıyla sürdürülmüş ve partimizin ana kademelerinde, tek tek saymayacağım, partimizin genel merkezinden taşra teşkilatına kadar ana kademelerinde sekiz yüze yakın mensubumuz arasında istişareler başarıyla tamamlanmış ve neticede bu toplantılarla genel başkan adayının kim olacağına karar verilmiştir.
Az önce açıklandığı üzere yapılacak kongrede genel başkan adayı olarak zaten şahsımı gösterilmiş olmasını dolayısıyla tüm parti mensuplarıma, teşkilatıma bir kez daha gönülden teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Şunu herkes bilmelidir. AK Parti'dir bir dava partisidir. AK Parti milletin geleceğini inşa etme partisidir. AK Parti geçmişini koruyarak geleceğe yürüyen partidir. Dolayısıyla kurucu başkanımız, liderimiz başta olmak üzere partimizin her kademesindeki arkadaşlarımızla tam bir uyum içerisinde çalışarak büyük Türkiye hedeflerine ulaşmak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çok değerli dava arkadaşlarım, tabii ki önümüzde büyük kongremiz var. Büyük kongremizde partimizin kutlu yürüyüşe devam sloganıyla belirlediği programını çok daha geniş bir şekilde değerlendireceğiz, milletimizle paylaşacağız. Bugün bu konularda bir detaya girmeye ihtiyaç duymuyorum ve inşallah yapılacak kongre ülkemiz için, milletimiz için, partimiz için aydınlık yarınlara vesile olacaktır diye düşünüyorum. Ve milletimize şunu buradan Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan hunharca katledilen vatandaşlarımızın yanına, onların acılarını paylaşmaya gitmeden önce bir şeyi söylemek istiyorum. Milletim rahat olsun. Bu terör belasını Türkiye'nin gündeminden çıkaracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Günümüz aydınlık, geleceğimiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun değerli kardeşim.
Genel Başkan adayımız, İzmir Milletvekilimiz, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Şarkımız
Bu sürecimizin AK Parti'ye, bütün Türkiye'ye, bütün İslam alemine hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız
Değerli teşkilat mensupları, Genel Başkan adayımız Sayın Binali Yıldırım çıkışta fuaye alanında tebrikleri kabul edecektir. O yüzden çıkış esnasında koridoru boşaltmamızı sizlerden rica ediyoruz. Çıkacağımız bu kutlu davanın bütün Türkiye'ye, bütün İslam alemine ve AK Parti ailesine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Türkiye, rengimiz Anadolu, tek sevdamız Türkiye, tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye.